Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zoom H sekiz ses kaydediciyi inceleyeceğiz. Podcasting, müzik ve saha kaydı için dokunmatik ekran uygulamalarına sahip sekiz kanallı kaydedici arkadaşlar. Peki özellikleri nelerdir bunun? Podcasting, müzik ve saha kaydı için özel uygulamalar, geniş renkli L C D dokunmatik ekran, değiştirilebilir kapsül sistemi, on iki kanala kadar eş zamanlı kayıt, dört mikrofon girişi, iki X L R, iki tane T R S combo konnektörü, dört adet kalem pille arkadaşlar on saatten fazla çalışabiliyor. Paket içerisinde neler var arkadaşlar? Onlara bakalım. Zoom H sekiz kaydedici var, mikrofon kapsülü var ve dört adet de kalem pil var. Aynı zamanda içerisinde bir de hızlı rehberi koymuşlar. Cables not included yazıyor arkadaşlar. Yani kablo içermiyor. Ses kayıt ettikten sonra kullanmamız gereken yazılım hediye ediyorlar. Bir tanesi Cubase'in. Diğeri de FileUpCast. Kutuyu ben açtım arkadaşlar. Kutunun içerisinden çıkanları bir de böyle görelim. Ses kayıt cihazı Zoom H sekiz ve ucunda arkadaşlar mikrofon. Bu mikrofon takılıp çıkartılabiliyor. Eğer arkadaşlar mikrofonu kullanmayacaksınız, şu şekilde kapağı var. External yani harici bir mikrofon kullanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Yan taraflarda girişler var. Zoom'un kendi orijinal mikrofonu kullanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Kapağı çıkartıp burada da mikrofonun da koruyucu kapağı var. Şu şekilde yan taraflarda bastırıp arkadaşlar montaj edebiliyoruz. D C beş volt bir giriş görüyoruz. Kutunun dışında kablonun içermediğini söylemişti arkadaşlar. Ben o yüzden ekstradan bir kablo satın aldım. Bu yan tarafında arkadaşlar S D girişi görüyoruz. Buraya da arkadaşlar Bluetooth cihazını bağlıyoruz. Kutunun içinden çıkan piller bunlar. Ve arkadaşlar açma düğmesine basıyorum. Ve cihazımız açılıyor arkadaşlar. İlk önce kart olup olmadığına baktı ve kart yok dedi. Maalesef arkadaşlar ben bunun içerisinde dahili hafızasının olduğunu düşünüyordum ama yokmuş. Bu yüzden arkadaşlar benim hafıza kartı almam gerekiyor. Hafıza kartım olmadığı için bugün deneyemeyeceğim. İngilizce, Fransızca, Almanca ve İtalyanca var. Ben İngilizce seçiyorum. Gördüğünüz tekrardan no card dedi. Burada arkadaşlar dokunmatik ekran görebiliyoruz. Burada saat ve tarih ayarlaması yapacağız. Bugün arkadaşlar aralığın dördü. Bu şekilde bir arayüz bizi karşılıyor. Field, müzik ve podcast var arkadaşlar. Audio interface, line out level, S D card, S D card reader, tuner, Guitar Lab, sistem, Bluetooth ve language var arkadaşlar. Bakalım. Language'e tıklıyorum. Burada arkadaşlar dil ayarlamasını yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar Field'e tıklıyorum. No card uyarısını tekrar aldım. Burada ayarları tıklıyorum.
Mikrofona tıkladım arkadaşlar. Burada bakın track bir, track iki, track üç, track dört, track A, track B var. Bir de en üstte X Y H altı var. Buradakiler bakın track bir, iki, track üç, track dört, track A, track B. Ve bunları arkadaşlar aktif hale getirmek için buradaki düğmelere basıyoruz. Yandaki çevirmeler de arkadaşlar ses ayarı. Bu input level arkadaşlar. Buradan dijital olarak ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Bakın. Aynı zamanda şuradan da arkadaşlar ayarlayabiliyorum. iki. Bakın input level ikide, track ikide. Buradan da ayarlayabiliyorum. Ee, şu X Y H altı ne acaba? Ona bakıyorum şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arkada X Y H altı yazıyor. Burada da X Y H altı girişi var arkadaşlar. altı tane track ve arkadaşlar bir de mikrofon var. yedi tanesinin ayarını buradan görebiliyoruz. Burada ses formatı da arkadaşlar. Ben bunu değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bu profesyonel bir ayar herhalde. Bunu ne zaman öğrenirsem o zaman değiştiririm ama şu anda değiştirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bu voltaj arkadaşlar, voltaj ayarlarını oynamayı düşünmüyorum. kırk sekiz voltta bırakacağım. Çok fazla özellik var arkadaşlar. Gerçekten. Burada play pause tuşu var. Burada kayıt tuşu var. Audio interface burada bağla-, bağlantılarla ilgili bir menü arkadaşlar bu. Bu kabloyla ilgili olarak da şunu söylemek istiyorum. Kutunun dışında kablo içermedi yazıyordu zaten. Ben de kablo olup olmadığını bilmediğim için kablo sipariş verdim. Kabloyu bu şekilde sipariş verdim. Micro U S B ve Type-C şeklinde. Type-C telefonumu bağlayabileceğimi düşündüğüm için böyle aldım. Eğer bunu bilgisayara bağlamak istersem de arkadaşlar şöyle konvertörler aldım. Bakın Type-C'yi U S B yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bilgisayarıma bağlayabilirim. Müzik tıklıyorum arkadaşlar. Burada no card diyor tekrardan. Acaba şimdi arkadaşlar benim S D kartım olmadığı için de bazı özelliklerini göremiyorum ve kayıt yapamıyorum şu anda. Bir sonraki videoda S D kartım da olacak arkadaşlar. Podcast'e gelelim. Bunu evet, ses gelmiyor. Ben hoparlör mü acaba dedim. Şöyle basit bir kulaklık getirdim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dışarı ses vermiyor ama kulaklıkla veriyor. Ya bunun büyük ihtimal hoparlörü vardır arkadaşlar ama ben çözememiş olabilirim. Çünkü buradaki şu boşluk hoparlöre benzettim burayı. Mesela basıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Buradaki sesleri değiştirebileceğimi umuyorum arkadaşlar. Geri gidiyorum. Yani geri gidebilmek için ya şurada küçük bir geri tuşu olabilirdi arkadaşlar ama direkt ben Home'a tıklıyorum ya da başka bir yöntem mi kullanılıyor bilmiyorum ama Home'a tıkladığım zaman en ana sayfaya geliyor. Ben bir önceki sayfaya gitmek istiyorum mesela ama gidemiyorum. Örneğin arkadaşlar mesela şu audio interface'e girdim. Story Mix'e girdim. Buradan bir önceki menüye gitmek istiyorum ama gidemiyorum arkadaşlar. O yüzden Home'a tıklıyorum ve ana sayfaya tekrar geri geliyor. S D karta tıkladığım zaman arkadaşlar şöyle no card diyor. Line out level diyor arkadaşlar, bakalım. Kulaklığı çıkarttığım zaman duyamıyorum arkadaşlar sesi. Ama burada da hoparlör simgesi var arkadaşlar. Yani bunu çözeceğim arkadaşlar. Acaba sesi bunun dışında nasıl veriyor kendi sesi? Zoom H sekizin hoparlörü var da ben mi bulamadım? Onu bilmiyorum. Gitar Lab'a tıklıyorum arkadaşlar. On off var. Evet. Hmm. Burada da arkadaşlar girişi değiştirebiliyoruz. Şu birinci, e, girişte bağlı olan gitarı herhalde arkadaşlar etkiliyor ya da kaydediyor. Çıkış yapalım. Execute. Tuner. S D card reader diyor. Bakıyoruz. İçerisinde S D kart yok arkadaşlar. Sisteme giriyorum arkadaşlar. Burada neler var? Saat, zaman, batarya. Şu an arkadaşlar alkalin piller takılı olduğu için onu gösteriyor. Play Key Option'da arkadaşlar Recording ve Playing var. Recording'de normal fabrika ayarlarında pause ve mark işaretli seçeneklerde. Playing'de ise pause işaretli. Mark'ın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Power Saving'de arkadaşlar bu L C D ekranın parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Ne zaman kapanacağını mesela ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. otuz saniye sonra mesela ben dokunmazsam ekran kararıyor ve otomatik kapanma, açık veya kapalı. Fabrika ayarlarına geri dönme, firmware versiyon diyor. Burada arkadaşlar içerisindeki yazılımın versiyonu olabilir. Bugünkü arkadaşlar kaydımızın sonuna geldik. S D kart aldıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hatalarım için arkadaşlar kusura bakmayın. Ben sizinle birlikte öğreniyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.